Merhabalar dostlar, arkadaşlar on altı Ekim iki bin yirmi beş S P K bülteni yayınlandı biliyorsunuz. iki bin yirmi beşe elli dört şeklinde yeni halka arzımız hayırlı olsun. Bunun devam videosunu çekeceğim arkadaşlar çünkü net diyelim onaylanmış bir izahnamesini görelim. Ondan sonra kaç kişiye kaç adet düşme ihtimali var. Bunun dışında halka açıklık oranı, bunun dışında arkadaşlar diğer parametreleri de kısaca bir değerlendireceğim ama sadece önden bilgi olarak Eco Green Enerji Holding A Ş'nin halka arz edileceğini anlatalım. Mevcut sermayesi dört yüz otuz milyon arkadaşlar, beş yüz kırk milyonu çıkarmaya çalışıyorlar. yüz on milyon kardeşim bana para verin diyorlar. Pardon, yüz on milyon hisse veriyorlar arkadaşlar. on nokta kırk T L'den, yani benim bir her bir hissem on lira kırk kuruş. Bu da yaklaşık olarak da bir milyar T L'lik bir halka arz anlamına gelebilir arkadaşlar. İşte hayırlısı olsun diyelim, hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar yarın bununla ilgili genel bir video yayınlayacağım. Ayrıca pazar günü yeni listemi yayınlayacağım üyelere özel. Bu da bir de fırsat olabilecek hisseleri videosunu yayınlayacağım. Bu da üyelere özel arkadaşlar. Siz de aşağı eğer ki üye olmak istiyorsanız aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketlere üye olduğunuz zaman veya TikTok'tan arkadaşlar profil sayfamdan abonelik yaptığınız zaman siz de bu iki tane videoyu da görme şansına sahip olabilirsiniz. İyi günler diyorum, sağ olasınız.